Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nişastalı un kurabiyesi yapıyoruz. Bir tane yumurtam var. 125 gram margarin, isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı pudra şekeri ekliyorum içerisine. Yarım çay bardağı da nişasta ekliyorum. İlk önce bunları bir yoğurup karıştıracağım. Daha sonra da içerisine unumu ilave ediyorum. 1,5 su bardağı un kullandım ben. Siz yavaş yavaş kontrolle ekleyin. Böyle elinize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Burada da bir paket kabartma tozu var. Hamurun kıvamını en son toparladıktan sonra yine sizinle paylaşacağım. Bakın kıvamı bu şekilde. Söylediğim gibi ben 1,5 su bardağı un kullandım ve yeterli geldi. Şimdi şekil veriyorum. Ceviz büyüklüğünde bezelerimi aldım. Şöyle yuvarlıyorum ve tepsimin içerisine diziyorum. Tamamını aynı şekilde hazırlayacağım ama siz dilerseniz farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Hatta böyle bu klasik un kurabiyesi şeklinde de yapabilirsiniz. Üzerine böyle çatalla desen vererek. Hepsini hazırladıktan sonra da 180 derecelik fırında pişiriyorum. Şöyle size yakından kıvamını da göstereyim. Böyle ağzınızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.